Hoşça tutmuşuz. Koyun değil şu dağlarda, san kendimizi gütmüşüz. Hor baktık mı karıncaya? Kırdık mı kanadını serçenin? Vurduk mu karacanın yavrulusunu? Ya nasıl kıyarız insana? Sen olmasan öldürmek ne? Çürümek ne zindanlarda? Özlem ne? Ayrılık ne? Yokluk ne? Yoksulluk ne? İlenmek ne? Dilenmek ne? İşsiz güçsüz dolanmak ne? Gün gün ile barışmalı, kardeş kardeş duruşmalı, koklaşmalı, söyleşmeli. Korka korka yaşamak ne? Kahrolasın demiyorum, kahrolma da gör beni. Kanadık toprak olduk, çekildik bayrak olduk, döküldük yaprak olduk. Geldik bugüne. Ekmeği bol eyledik, acıyı bal eyledik. Sıratı yol eyledik, geldik bugüne. Ekilir, ekin geliriz. Ezilir, un geliriz. Bir gider, bin geliriz. Beni vurmak kurtuluş mu? Kör olasın demiyorum. Kör olma da gör beni, gör beni. Çok teşekkür ediyorum canlar. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum. Yeniden en kısa zamanda buluşmayı ümit ediyoruz. Bize vakit, bize zaman, bize, bize gönüllerinizde yer ayırdığınız için teşekkür ediyorum.